Merhaba, bugün sizler için vişne reçeli tarifini paylaşacağım. Malzemem: bir kilo vişnem var, yarım limonum var, bir kilo şekerim var. Vişnelerimi aldım, güzelce saplarını çıkardım, onu birkaç sefer yıkadım. Ve şimdi çekirdeklerini çıkarmaya geldi sıra. Çekirdeklerini vişnelerimizi yıpratmadan çıkaracağız. Benim şöyle bir aparatım var. Hemen şöyle göbeğine bastırıyorum. Vişnemin şu şekilde hepsini, vişnelerimi çıkaracağım, çekirdeklerini. Eğer böyle bir şeyiniz yoksa mümkün olduğunca vişnemizi zedelemeden çıkartalım ve güzel bir reçel elde edelim. Bütün vişnemi bu şekilde çekirdeklerini çıkaracağım. Vişnemin çekirdeklerini çıkardım. Hemen bir gece şekerde yatıracağım yine sulanması için. Buzdolabımıza kaldırıyoruz. Yarın sabah reçelimi pişireceğim. Vişnemi bir gece dolabımda beklettim. Şöyle suyunu saldığını görüyorsunuz. Şimdi altını yakıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Vişnem kaynamaya başladı. Kaynadıktan sonra kıstım altını, bu şekilde kaynaması kıvamını buldurana kadar kısık ateşte pişireceğim. Reçelim oldu. Şöyle sünmesi lazım. Kaşıkla kepçemize bastıralım. Birden akmaması gerekiyor. Hemen yarım limon suyumu sıktım, onu vereceğim. üç dakika kaynatıp altını kapatacağım ve kavanozlayacağım. Reçellerimi saklama kavanozuma aldım. üç tane küçük kavanoz yaptım. Özellikle küçük olsun istedim. İsterseniz büyük yapabilirsiniz siz kendiniz. Şu anda tam soğumadı. Kıvamını şöyle göstereyim. Çok güzel bir kıvam aldı. Bu arada e, vişnelerimizi yıpratmadan çıkardığımız için tane tane çok güzel oldu. yirmi dakikada pişirdim ben bunu ama e, suyunun salmasına bağlı. Çok sulu vişne olursa bu dakika uzayabilir. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun.